Tekrardan merhabalar YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop, öncelikle bu puanlarımızı biraz harcayayım istiyorum. Endurance 15 çekmek istiyorum biraz canımız olsun diye. Şimdi burada yeni başlayan arkadaşlara veya genel olarak herkese bir notum olacak. Eğer ki şu an insan formunda değilseniz bir tane inventory'nizde bulunan şu humanity'lerden, şunlardan bir tane kullanıp Bonfire'da dinlenip Reverse Hollowing'i de tekrar kendinizi insan formuna getirin. Çünkü birazdan bir kişiyi summonlıyor olacağız. İlk olarak şuraya gelelim. Şimdi burada yerdeki çalılar bizlerin düşmanları. Önce onları öldürelim. Ortadaki item'ı henüz almayın. Onu almanız durumunda bir bu, iki bu, üç bu. Hepsi aynı anda kalkıyor olacaklardır. Bunlardan toplamış olduğumuz bu Purple Moss Clump'lar ileride işimize yarıyor olacak. Poison olmamız durumunda bunlar bizi tedavi eden içerikler olacaklar. Bu arkadaşa vurduk. Bir daha vurduk. Ve topladık. Burada zaten bir soul item'ı tekrar kılıcımızı, kalkanımızı elimize aldık. Ve devam ediyoruz. Sis duvarının büyük olması korkutmasın. Burası bir boss girişi değil henüz. Öncelikle sağ tarafa gidiyor olacağız. Bu ağaç aslında bir ağaç <laughs> değil. Ya da ağaç olduğunu varsayarsak kesilebiliyor kendisi. <clears throat> Ağaçtan yolumuzu bulup öncelikle buradan ilerliyor olacağız. Birinci oyundaki görünümlerini en çok beğendiğim karakterlerden olan bu kurbağaları keseceğiz. Bunların item düşüp düşürmedi anlaşılmıyor pek. Üzerlerine yürüyüp eğer ki item düşmüşse item'ı topla ibaresini çıkıp çıkmadığına bakabilirsiniz. Yine burada hareket eden ve kesilebilir bir ağacımız var. Kendisini keselim. Bunu kesmemize gerek yok. Direkt sağdan devam edebiliriz ama bedava soul vereceği için ben kendisini kesiyor olacağım. Ve öldü. Şimdi burada mümkün olunca elinizde iki kılıç, kılıcı iki elle tutarken hareket edin. Çünkü birincisi tabii kafa karışıklığına sebep olmaması adına şöyle yapalım. Bir saniye. Evet. Şimdi ağacı şurada kestik. Geldim. Dümdüz ilerliyorum.
Soldaki duvarı takip ediyorum gibi düşünebilirsiniz. Soldaki duvarın sonuna geldiğinizde burada bir pusu var. Bir anda sudan bu arkadaşlar çıkıp bize saldırıyor olacaklar. İki elle tutuyor olmamızın temel sebebi şu. Dikkat edin, ilk vuruşunda eğer ki çarparsa o vuruş bir sallanma animasyonuna giriyorlar. O animasyona girdikleri için şayet saldırıda bulunuyorlarsa saldıramıyorlar. Saldırıda bulunacaklarsa bile en azından bir miktar ara vermiş oluyorlar. O hata doğal olarak bunları öldürmesi daha kolay oluyor. Dediğim gibi eğer item düşmüşlerse anlaşılması çok kolay olmayabiliyor. Yani ters duruyorsa yine görebilirsiniz ama düz bir şekilde, yani normal duruyorsa o item'ı göremiyorsunuz. Üzerine gelince, yaklaşınca veya lootlama opsiyonu çıkıyor. Green Blossom, yani lootlamış olduğumuz bu item bizlerin staminasının daha hızlı dolmasını sağlıyor. Stamina rejenerasyonunu arttırıyor. Solda bir tane şey var. Taştan şövalye değil, savaşçı diyelim ona. Taştan savaşçı var. Ona bulaşmamanıza fayda var. Kendini kesmesi çok kolay şeyler değil. Zaten birkaç tane kesiyor oluruz onlardan. O yüzden ona şimdi bulaşmayıp şuradan devam ediyor olmak en güzeli. Evet. Şimdi buradan içeri girdik. Yukarı doğru tırmanıyoruz. En üste ulaştığımız noktada bir tane taştan savaşçıya denk geleceğiz. Kendisine vurmaya çalışın. Zaten ayağa kalktıktan sonra vurabiliyor olacaksınız. Şu hamleyi yaparken şu animasyonu yapıyorsa kendisinden uzaklaşın. Dikkatli olun. O hamle, o büyü yapması durumunda kimse şu an mesela bana etki ediyor. Ben yuvarlanamıyorum. Yuvarlanamadığım için bu en büyük savunmamızı ortadan kaldırıyor demektir. Yani biz bu arkadaşın saldırılarında yuvarlanamıyor hale geliyoruz. O özellik, o büyü bir yerden sonra etkisini kaybediyor. Bunu yavaş yavaş yaklaşıp uzaklaşarak fark edebilirsiniz. Fark etmenin en kolay yolu çevrenizde sarı bir... Sen neden kalktın ayağa acaba sevgili taştan arkadaş? Çevrenizde sarı bir halka oluşuyor mu oluşmuyor mu ona bakmaktır. Ve çok fazla vurdukları için dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Evet. İkisiyle aynı anda savaşmak oldukça zor. Buradan daha da gidersem uçuruma doğru gideceğim çünkü. İşte iki tane vurup şundan bir tane, en azından bir tanesinden kurtulalım diyecektim ama kurtulamadık sanırsam. Ölebilirim burada. Evet. Okey. <clears throat> Arkadaki neden kalktı bilmiyorum. Arkadakinin normal kalkmaması lazım. Belki ben çok fazla geriye gitmişimdir. Ondan dolayı olabilir. Bu sefer arkadakini de öldürüp ilerleyelim. Hop. Hemen hızlı bir şekilde oraya gidebilmek adına Humanity'mizi kullanalım. Reverse Hollowing diyelim.
Yes diyelim. Bizi insan haline geri getirsin. Kalkalım. Koşarak oraya gidelim. Şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var. Belki de bu iyi olmuş olabilir ölmüş olmamız. Şayet buradaki item'ı almışsanız bu arkadaşlar direkt ayakta başlıyorlar ve sizi takip ederler. O yüzden bunlar da kalkanınızı tekrar giyip bunları öldürmeyi unutmayın. Eğer ki benim gibi ölmüşseniz. Gerek burada gerek boss'ta. Bu. Şu item'ı lootlamak istiyorum. Şuradan devam edelim. Elimdeki kalkan biraz sanırım ağırlığı şey yapıyor. Çok hızlı koşamadığımı fark ettim şu an nedense. Evet tamam, şu an daha iyi. Aynı rotayı takip ediyoruz. Şu arkadaşı öldüreceğiz. Hop. Bu sefer ekstra olarak oradaki taştan savaşçıyı da öldürüyor olacağız. Bu sefer sağdaki duvara tutunarak ilerliyorum. Taştan savaşçı şuradaydı arkamızdan gelen. Öncelikle bundan kurtulalım. Derken pusuyu aktive ettik. Nedense <laughs> ilk geldiğimde ezbere bildiğim şeyi şu an burada unutmuş oldum. Oo. Hop hop. İki kez kullanma tuşuna basarsanız iki tane Estus'u üst üste içecektir. Aklınıza bulunsun. Onu neden vuramadım bilmiyorum. Şu arkadaşlardan kurtulalım. Burada eğer canı azsa üst üste saldırabilirsiniz. Canı az değilse bunu yapmayın. Dediğim gibi yuvarlanma özelliği ortadan kalkıyor. Ve o durum bizler için çok kötü. Yani yuvarlanamıyor olmak oyundaki en temel dodge'lama mekaniğimizin ortadan kalkmış olması demek oluyor. Şuradan ilerleyelim. Yukarıdaki arkadaşa denk geleceğiz. Burada buna saldırmadan önce şayet ölmüşseniz önce soul'ları alıp ondan sonra saldırmanıza fayda var. Bir tane vurduk. O saldırdı, yuvarlandık. Saldırısına devam edebilir. Üçlü saldırısı var bu arada. Canınız yarıya yaklaştığında Estus içmenizde fayda var. Şunu yapıyor. Biraz 3 vuruşta öldürebileceğimi tahmin ettiğim için, yani daha önceden vurduğum damage'a bakarak greedy dediğimiz açgözlü bir davranışla saldırmaya devam ettim. Burada Wolf yüzüğünü aldık. Wolf yüzüğü nedir? Ben buradan gösterelim. Bizim poison'ımızı arttırıyor. Poison'ımızın artıyor olması şu demek. Bir yaratık bize saldırırken staminamız daha uzun süre dayanıklılık gösteriyor. Savunurken özellikle.
Aynı zamanda saldırı yerken, yani bir yaratık bize saldırınca hemen sarsılmıyoruz. O saldırıyor diye biz bir stun lock dediğimiz hareketsizlik durumuna girmiyoruz ve saldırmaya devam edebiliyoruz. Bunu ifade ediyor. Şimdi insan formu, bu yaptığım kısım şimdi insan formunda olmanıza gerek yok. Ben diğer kısmına otomatik olarak devam edeceğim için aslında insan formunda devam ediyordum. O yüzden insan formu işe yarayacağı yere daha yeni yeni geliyoruz. Hop. Şu ağaçtaki yılanları önce öldürün. Bunlar size bir mızrak veriyor olacaklar. Partizan isimli. Bu arkadaşı göstermeyi unuttum. Çünkü aklımdan çıktı benim hakikaten buraya gelirken. Kendisi tam şurada yerde bir çalı olarak duruyor olacak bu arkadaş. İçeri girmeden önce onu öldürebilirsiniz. Şimdi şu çiçekler bize <laughs> biraz yol gösteriyor diyebilirim. Burada bir diğer yılanlı ağacımız var. Onu da aynı şekilde öldürelim. Ağacın kendisi ölmüyor bu arada. Yılanı öldürüyoruz sadece. Yani yılan kafaları. Şimdi burada tavsiyem şu. Şu arkadaşla savaşmadan önce hızlı bir şekilde içeri koşup yuvarlanıp Witch Beatrice'i summonlayabilirsiniz. Witch Beatrice'in bize en çok yardımcı olacağı nokta bu arkadaşı öldürmek olacak. Daha doğrusu yani bu arkadaş tabii ki de bu arkadaşı öldürecek de boss'u öldürmede en çok işimize yarayacak arkadaş bu. Kendisinden şöyle saldırmasını bekleyeceğim. O bana saldırırken. Sen büyü anlamında ne kadar güçlü olduğunu görebilirsiniz. Yani benim çok zar zor vurduğum bir miktarı kendisi çok rahatlıkla vurabiliyor. Bom. Ve bu arkadaşı öldürdük. Gel canısı. Oradan çık ama. <laughs> Takıldı. Gel gel. Bu summon'ı dilerseniz arka taraftaki bahçeyi temizlemek için, dilerseniz boss'u öldürmek için kullanabilirsiniz. Ben boss'ta kullanacağım. Arka taraftaki bahçeyi boss'u kestikten sonra temizlemeyi planlıyorum. Şimdi buradan yukarıdan bir kelebek, Moonlight Butterfly, ay ışığı kelebeği geliyor olacak. O büyü nasıl içinden geçti tam emin değilim ama geçti. Bu boss'taki çok zor bir olayı yok. Temelde bu atağını yiyebilirsiniz.
Çok hızlı attığı için kılıcınızı havada tutup bekletmekte fayda var. Üçlü saldırı yememeye çalışın. En fazla damage oranı odur. Eğer ki canınıza fazla puan vermediyseniz, biraz daha agresif bir build gittiyseniz ölmenize sebep olabilir. Derseniz ki ben yanımda mesela büyücü yoktu, ben bu boss'u nasıl kesecektim? Kendisi gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde boss'u öldürebiliyor büyüleriyle. Eğer ki <clears throat> bu büyücü olmadan kesmek istiyorum, nasıl keseceğim diye merak ediyorsanız bir müddet saldırı yaptıktan sonra şurada parlayan yerleri görebiliyorsunuz. Bu köprünün sağında ve solunda. Elbet bir müddet sonra oraya gelip konuyor kendisi. Boss oraya konduğu noktada boss'a kılıcınıza saldırıyorsunuz. Sonra kendisi bir patlama büyüsü yapmaya hazırlanıyor. Onu yaparken uzaklaşın. Patladıktan sonra tekrar uçmaya başlıyor, saldırıyor ve sürekli olarak bu döngüyü tekrar ederek boss'u kesebiliyorsunuz. Biraz fazla uğraştırıcı eğer ki kılıçla veya işte benzeri bir silahla saldırıyorsanız. O yüzden bence summonlayıp öyle öldürün. Gördüğünüz gibi ilk Ember'ımızı aldık. Divine Ember. Divine Ember bu gidip demirciye vereceğimiz bir Ember. Bu özellikle Fate bazlı silahlar için işe yaradığını ifade edebilirim. Watchtower Basement Key aldık. Bir de en son Homeward Bone aldık. Homeward Bone'lar, yine onları da şuraya koyabiliriz. Biz mesaj yazmak yerine daha çok hareket ediyor olacağız. O yüzden buraya koyabiliriz. Bunu kullanmamız durumunda otomatik olarak en son dinlenmiş olduğumuz Bonfire'a yanımızdaki soul'ları kaybetmeksizin gidiyor olacağız. Ki gidelim. Neden bütün yol tepelim? Basalım ve gidelim. <clears throat> Şimdi boss'tan elde etmiş olduğumuz soul'larla biraz damage'ımızı arttıralım. Damage'ımızı strength'i 20 yaptık. Şu an benim biraz daha fazla soul'um olabilir. Eğer yayındakileri takip ederek ilerliyorsanız. Çünkü ben az önce öldüm ve buradaki yaratıkları tekrar tekrar öldürmem gerekti. Damage STR'nizin 20 olmaması bir sorun değil. Şu an 15'te de 16'da da veya 19 veya 18'de de çok rahat bir şekilde burayı temizleyebiliriz. Bize engel bir durum yok. Ama canımızın az olması sıkıntı tabii. Hop. <laughs> Burasının şöyle böyle bir sıkıntısı var işte. Normalde yani taktik olarak dilerseniz şey yapabilirsiniz. Yani boss'u kestikten sonra buradaki item'ı almak için gelip ondan sonrasında bunları öldürebilirsiniz. Ben hani öncesinde mekaniğini göstermek adına öldürmüş oldum.
Şimdi burada yine iki elle tutmaya geçiyoruz. Daha fazla damage vurabilmek için. Burada birkaç tane yaratıkla kapışıyor olacağız. Şimdi bir tane vurduk. Bunu yapıyor. Bir tane vurup yuvarlanıp kaçıyorum. Bakın etrafında sarı bir çizgi var. O sarı çizgi işte büyünün devam etmediğini gösteriyor. Gördüğünüz üzere yuvarlanamadım. Uzaklaşmaya çalışıyorum ki bana vuramasın. O da beni kovalamaya çalışıyor ki beni öldürebilsin. Uzaklaştım. İçtim. Yakında geldiğim bir durumda o sarı çizgi artık gözükmüyor. Demek ki büyünün efekti kalkmış. Bekliyorum ki saldırsın ki ben daha sonra saldırabileyim. Devam etti saldırısına. 3, 4'e çıkan saldırılar olabiliyor. Nadirdir ama yapabilir. Yapmaz diye düşünmeyin. Hop. Tedbiri elden bırakmayın. Şimdi şu yerdeki çalılar tahmin edeceğiniz üzere ayağa kalkması gereken arkadaşlar. Ha, bunlar şeydi galiba. Dur bakayım. Bir de şunu da bir deneyeyim. Ondan sonra emin olayım. Evet. Bunlar biraz daha sonra kalkan arkadaşlar. Biraz uzaklaşalım. Kalkan elimize alalım. O arkadaş büyüsünü yaptı. Büyüden çok da etkilenmeksizin tam saldırırsa arkanızı dönüp daha sonra ilerlemeye devam edin. Buradaki esas sıkıntı şu arkadaşların bize elleriyle vurması olur. Bekliyoruz. Hala büyü var. Kaçıyoruz. Büyü hala var. Şu an kaybolmuştur düşüncesindeyim. Bakalım. Evet, şu an kaybolmuş. 2. Üçüncüsü var mı? Var. Dördüncüsü gelebilir belki. Hop. Ah. Mesafeyi ayarlamak bazen zor olabiliyor. Ne yazık ki. Evet, bu dördüncüsü dediğim buydu. Yani dördüncü bir kez daha şey yapabiliyor. Şunu yudumlayalım. Yaratıklardan çok fazla uzaklaşmanız durumunda sizi salabilirler. Hani o aklınızda olsun. Hani eğer ki baktığınız işin içinden çıkamıyorsunuz, kesebileceğinizi düşünmüyorsunuz. Savaşmaya devam etmeyin. Bırakın yaratık ne hali varsa görsün tadında. Şu an büyü yapması çok işimize gelirdi. Daha fazla Estus Flask'ımız kalmadı. Estus Flask'ınızın kalmadığı durumda ne yapabileceğinizi şu arkadaşı kesebilirsem şayet göstermek istiyorum. Hop. Şu an Estus Flask'ım kalmadı. İlerlemek istediğim bir bölge var. Yapabileceğim en kolay şey bir tane Humanity kullanmak. Humanity'nin bir diğer olayı bu. Basmanız durumunda canınızı fuller. Ne kadar az olduğunun bir önemi yok. Canınızı komple fuller. Tekrar ilerliyoruz. Amacımız şuradaki item'ı almak.
Orada bir tane daha gördüğünüz üzere taştan arkadaş var. Bu item'ı almanız durumunda bunlar sizi kovalamaya başlayacaklardır. Direkt hani oradan kaçabilmek için buraya gelebilirsiniz. Tabii biz buradaki elemanı öldürmememiz için bunlar şu an bizim için sıkıntı. O item'ı alıp etrafta bir tur atıp hani nasıl diyeyim oyalamış olmak adına onları tur atıp veya direkt geri kaçıp uzaklaşabilirsiniz. Çünkü burada alacak başka bir itemimiz kalmadı. O yaratıklarla uğraşmak biraz işkence. Gördüğünüz gibi birkaç kez hani hepten öldüğümüz de oldu. Potlarımızın, Estus Flask'larımızın bittiği de oldu. O yüzden çok da uğraşmamakta fayda var. Şimdi bu bölgede boss'u kestik. Geçiyoruz. Dinleniyoruz. Ayağa kalkıyoruz. Ve ilerliyoruz efendim. Şimdi geldiğimiz yoldan geri gidiyor olacağız. Temelde. Tamam. Bunları geri dönüş yolunda öldürün. Öldürmenize gerek yok. Eğer bunlarla savaşmakta zorlanıyorsanız veya uğraşmak istemiyorsanız koşup gidebilirsiniz. Bir sakıncası yok. İki elle saldırıyor olmamın sebebi iki vuruşta öldürebiliyorum ve ilk saldırım sonrasında bana saldıramıyor olmaları. O yüzden artık kalkan kullanmıyorum. Onun yerine iki elle ilerliyorum. Kılıcımı iki elle tutuyorum. Hop. Hop. Bu arkadaşı kestik. Şuradan ilerleyelim. Bu arkadaş arkasını dönene kadar sol taraftaki duvarı tutup var gücümüzle kaçalım buradan. Kamerayı arkaya çevirip hani şeye bakabilirsiniz, ateş ediyor mu diye. Çok büyük ihtimal damage yemeyeceksinizdir koşturduğunuz için. Ama yine de kontrol edebilirsiniz. Geldik buradan yukarı. Burada bonfire'ımızda oturduk, dinlendik ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim.